Ya anneciğim bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Anne bugün kimler gelecek söylesene.
Söyle bakalım.
Doktorlar.
Evet, birazdan evimize bir tane ya da iki tane doktor gelecek ve bana serum takacaklar.
Anne ya da dört tane gelecek.
Zannetmiyorum, iki kişi gelecekler diye düşünüyorum. Bana serum takacaklar.
Anne ağlıyor musun?
Lütfen. Hayır, ağlamıyorum. Ateşim olduğu için birazcık halsizim. Böyle durumlarda arayabileceğimiz bir ambulans firması vardı. Orayı aradık. Destek rica ettik.
Anne
Şu an tabii verebiliriz. Baran ambulansı aradık.
Evet.
Şu an hastanelerde çok virüs olduğu için hastanelere gitmek yerine bir evde serum yemek daha mantıklı geldi bana.
Hasta olduğunu Anne.
Hem de size daha iyi bakın. Ay ben...
Anne Cenk abim geliyor mu?
Yok anneciğim, Cenk abi gelmiyor. Şimdi bekliyoruz. Sizden bir şey istiyorum. Onlar geldiğince uslu uslu oturun ve benim serumum bitene kadar Rüzgar sana emanet.
Ben serumda kulaklarımı gözlerimi...
Tamam, anlaştık anneciğim. Gerçekten rahatladım ama Rüya, biliyor musun serum takılınca? Peki sen korktun mu birazcık? Korkacak bir şey yok anneciğim. İyi misiniz peki siz? Şimdi bu serum bir süre kalacak anneciğim benim kolumda.
Gece mi?
Gece uyana kadar diye zannediyorum, bir saat kadar kalır diye düşünüyorum. Baksana. Serum hiç dokunmak yok. Annem izin vermediler tabii. Kolumda serum varken dokunulmaz anneciğim. Böyle bekleyeceğiz birazcık.
Anne çantayı buraya bırakma. Çanta
Hangi çanta? Aa, sağlıkçı abiler çantalarını mı unuttular? Hani nerede? Yok çanta falan. Şimdi Rüya abiler gittiklerine göre...
Çantalarını unutmamışlar. Şey diyor.
Ha.
Onlar çantalarını getirdiler. Onlar burada bıraksalardı bizim olsalardı oldu.
Şimdi evet, abiler gittiğine göre bana bakım işi size düşecek. Bu akşam benim sağlıkçılarım sizsiniz, tamam mı? O zaman koş bakayım ambulansı kıyafeti.
Anne. Anne neden bunu bıraktılar ya?
Çünkü bir saat kalması gerekiyor. Daha serum bitmedi, görmedin mi?
Anne bunu bırakıp çantaları aldılar gittiler.
Daha bir sürü var.
Keşke bizim olsaydı.
Evet. Evet, bunu kim çıkaracak peki biliyor musun? Siz.
Anne ben.
Sağlıkçı sizsiniz bu akşam. Böyle olur mu?
Hayır.
Koş sağlıkçı kıyafetlerine giy, sen çıkaracaksın.
Anne gidiyor. Anne gidiyor.
Şaka yapıyorum tabii ki anneciğim. Abiler aşağı kadar indiler. Geri gelecekler biraz sonra ve serumun bittiğinde de çıkartacaklar.
Aşağıda bir işleri var.
Aynen öyle. Araçtan bir şey almaya indiler. Ambulansla geldiler ya. Bakayım Rüya. <laughs> Çok yakıştı. Dön arkanı.
Elbisem nasıl?
Çok güzel gerçekten. Sana elbise gibi oldu.
Bana elbise oldu.
Hemşire hanım, hemşire hanım, serumum bitmiş mi? Bakabilir misiniz?
Yok daha
<laughs> Biraz daha kalacak değil mi anneciğim? Arkadaşlar siz hiç serum ya da iğne yediniz mi?
Şimdi gelin gelin gelin.
Yorumlarda yorumlarınızı bekliyoruz. Ben hasta oldum gördüğünüz gibi.
Şimdi bakın size ne koydum.
Bakayım. Aa, balık kraker koymuş benim hasta bakıcım da bana, çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra inşallah toparlanmış olacağım. Baran Ambulans'a teşekkür ediyoruz hizmetinden dolayı.
Konuşma. Ne polisi? Onu doktor.
Ambulans, ambulans doktor. Hadi bakalım.
Ambulans doktor evet.
Bu arada polisler şeyler falan böyle şeyler diyor.
Aa, evet, parlayan şeyleri oluyor.
Evet.
Hani trafikte falan acil bir durumda müdahalede bulunmaları gerektiği zaman
Bakacağım. Ben de bir tane.
Hayır gireceğim.
koş karanlığa git parlıyor.
Ay benim cebimde şişe bir tane bakayım.
Vallahi.